Ya dükkana bir kişi girmiyor. Pahalı mıyız? Hayır, pahalı değiliz. Sonuç iyi değil. Sonuç hiç iyi değil yani. Gerçekten. on iki saat oturuyorum, on iki saat gidiyorum. Ne gerek var? Bekçilik mi yapıyorsun?
Bir gelecek göremiyoruz şu anda ve her geçen sezon daha da kötüye gidiyor. Bu da bizi umutsuzlaştırıyor maalesef.
Her sezon daha kötüye gidiyor gibiyiz. Artık umudu kestik. Genelde böyle gördüğünüz gibi oturuyoruz artık. Sadece beklemekteyiz yani.
Değerli izleyiciler, bugün Kuzey Kıbrıs'ın hem tarihi hem de turistik noktalarından birisi olan Girne Çarşısı'ndayız. Yaz ayları geldi, turist sezonu çoktan açıldı. Ancak çarşı içerisinde beklenen o hareketlilik maalesef yok. Çarşı esnafı müşteri sayısının oldukça düştüğünü ifade ediyor, ileriye dönük umutlarının tükendiğini söylüyor.
Yani bir beş senesini görmüyorum. O kadar net söyleyeyim size. Burada turizm biter yani.
Esnaf turist profilinin değiştiğinden yakınıyor, sorunlarına bir an önce çözüm bulunmasını istiyor.
Adaya turist gelebilir. Adada turist gözükebilir. Ama bu burada cebinden bir turistin para çıkmazsa bu turist değildir.
Bakın Girne Çarşı esnafı Haber Kıbrıs'a neler söyledi.
Esnafın işine yarayacak kaliteli müşteri. Yani nasıl diyeyim, kaliteli söyleyeyim. Yani bu çarşıya gelen e, alışveriş yapmıyor. Otobüslerden iniyor, Baldöken'den alkolünü alıyor, sigarasını alıyor, hesaplıyor, ben beş altı tane götürürüm. Onları çantasına doldurup götürüyor. Ve bu çarşıda hiçbir dükkana uğramıyorlar. Kaliteli müşteri varsa da kaliteli müşteri de kumarın içinde yani. Otellerin içinde çıkmıyor. Esnaf sıfır. Yani yemin ederim, inanır mısın, siftah yapmıyoruz. Bu bak, biz bunu çok açıkladık, çok söyledik. İş yok. Adaya turist gelebilir. Adada turist gözükebilir. Ama bu burada cebinden bir turistin para çıkmazsa bu turist değildir. Maliye Bakanımız, Turizm Bakanımız gelsin bir gün şu koltuğa bir gün otursun. Ya desin ki gelin bir gün görelim. Ya dükkana bir kişi girmiyor. Pahalı mıyız? Hayır, pahalı değiliz. Yani ben açık söyleyeyim. Hani bunda çekinmeyeceğim. Eskiden çok çekinirdim söyleyeyim. Ya, yani inanır mısın? dokuz yüz lira, dokuz yüz T L nedir ya? Çarşımıza çok büyük bir marka açıldı bu çarşıya. Ee, etkiledi mi? Esnaf etkiledi. Burası A V M değil. Burası, bu çarşı A V M değil. Buraya gelip de büyük markayı koyup küçük esnafı öldüremezsin.
Yani her sezon bir önceki sezonu aratır duruma geldi maalesef Kıbrıs'ta. Biliyorsunuz ki malum savaş sebeplerinden kaynaklı buraya da yansıdı. Bilmiyoruz bakalım, her sezon daha kötüye gidiyor gibiyiz. Artık umudu kestik. Genelde böyle gördüğünüz gibi oturuyoruz artık. Sadece beklemekteyiz yani. Turist var fakat eski kaliteli e, turist gelmiyor yani. Şöyle söyleyeyim. Eski Almanlar, Ruslar gelmiyorlar. Yani nacizane fikrim, eğer ki tanınma yoluna gidilmezse, federal bir yapıda devam edilirse burası, burasının biteceğini düşünüyorum.
Herkes bu durumdan şikayetçi. Yerli turistlerin geliş şeyi belli. Çok iyi değil. Yani bununla ilgili belki bir takım değiş, kanun değişiklikleri yapılabilir. Yani belki belediyeler bir takım şeyler yapabilir bununla ilgili. Teşvikler olabilir. Vallahi herhalde çok sayıda kapatan olacaktır diye düşünüyorum. Bilmiyorum herkes benim gibi konuştu mu ama şey, yani gidişat iyi değil. Kimse bu durumdan mutlu değil.
Ayrıca çarşı içerisinde birçok dükkanın devren satılık veya devren kiralık olduğunu görmek de mümkün.
Turist sayısı çok fazla azaldı. Eee, Türkiye'den gelen de çok azaldı. Eee, daha öncesinde daha fazla İsrailli müşteri, eee, geliyordu buraya. Daha fazla İngiltere'den insanlar, işte Almanya'dan insanlar geliyorlardı ve gerçekten de kaliteli insanlar geliyordu. Yani kaliteli müşteriler geliyordu. E, şu anda maalesef bu kırıldı. O yüzden çok zorlanıyoruz şu anda. Eee, yani sadece oturarak zaman geçiriyoruz, eee, ve bekliyoruz. Ve hani bir şey de göremiyoruz, bir gelecek göremiyoruz şu anda ve her geçen sezon daha da kötüye gidiyor. Bu da bizi umutsuzlaştırıyor maalesef. Devletin aslında bu işe bir el atması lazım. Eee, çünkü burası maalesef sadece böyle kasino odaklı, eee, olarak görünüyor. Ya insanlar evet buraya çok bir sirkülasyon var. Oteller her zaman soruyoruz ki dolu. Eee, ama maalesef insanlar çarşıya gelmiyor. Hani devletin buna bir el atması lazım. Sonuçta esnaf da senin insanın. Yani biz de burada ekmek, eee, kazanmaya çalışıyoruz, para kazanmaya çalışıyoruz. O yüzden en azından bir reklam ya da ne bileyim buraya bir ışıklandırma, bir, bir coşku bir şey yapabilir yani. Sonuçta ben İstanbul'da yaşıyordum daha öncesinde. Genelde böyle alışveriş caddeleri daha böyle şaşalıdır. Yani insanlar bir gelir. Mesela bu belki trafiği kapatsalar burayı daha güzel olabilir. Yani insanları çekecek bir şeyler yapmaları lazım. Bunu biz esnaf olarak yapamayız. Bunu devletin bir şey yapması lazım. Sadece benim nacizane hani fikrim bu. Hani bunu düşünürlerse ve bunu üzerine dururlarsa çok sevinirim.